Evet, evde yapılmış yoğurt ile peynire başlıyorum. Bir kavanoz yoğurttan yapacağım. Çok fazla olmasını istemiyorum. Tadımlık yapacağım. Yaklaşık 10 gram kaya tuzunu yoğurda attım pişerken. Kaynamasını bekliyorum. Zaten kesilmeye başladı yavaş yavaş. Tuzu etkisiyle kesilme devam edecek. Kaynadıktan sonra yarım limon suyu ekleyeceğim. Şu anda yoğurt kesiği, yani çökelek yapıyorum. Çökelekten sürk peynirine dönecek. Evet, limon suyunu da ekledim. Kaynadıktan sonra limonu attım. Yaklaşık yarım çay bardağından daha az limon oldu. Yarım limon kadar sıktım. Gördüğünüz gibi kesildi. 5 dakika sonra kapağını kapatacağım. Soğumaya alacağım. Evet, çok güzel. Oda sıcaklığına geldi. Yoğurt kesiği, çökelek olmak üzere. Böyle pıhtılar harika oluşmuş. Böyle bir süzme bezim var. Bunun içine koyuyorum. Bunlar süzülecekler. Yaklaşık 5-6 saat bekleyecek. Çok güzel kokuyor. Burada olup bu kokuyu duymanızı isterdim. Şu andaki haliyle bile oldukça lezzetli olacağı ortaya çıkıyor. Bu dönemde yaptığım yoğurtlar o kadar lezzetli oluyor ki hep böyle <laughs> devam etsin inşallah.
Şimdi böyle keseye boşaltıyorum. Minicik bir peynirim olacak ama zaten istediğim bir kere de yenip bitecek şekilde olmasıydı. Küçük bir kavanoza bu çökeleği sürk peynirine dönüştüreceğim. Bu şekilde ağırlıkla bekleteceğim. Peynirim burada bekliyor. Üzerine çok az bir ağırlık koyacağım. Çünkü oldukça küçük bir peynir. Şöyle süzme bezinde. Zaten normalde 5-6 saat beklemesi gerekiyor ama bu kendi içinde 1-2 saat içerisinde sertleşecektir. Küçük. Evet, ben burada şimdi peynirimi çıkartıyorum. Burada yoğurt kesiği, çökelek yapmıştım. Şimdi bu peyniri parçalıyorum. Oldukça güzel kurumuş. Şu şekilde gösteriyorum. Bu peyniri yaparken ben ellerimi dokunmayı tercih ediyorum. Şimdi peynire katacağım malzemeleri ekliyorum. Sürk peyniri yapacağım. Salça ekliyorum. Yaklaşık 2 tatlı kaşığı kadar biber salçası. 1 çay kaşığı kadar karabiber. Zahter. Yine 1 çay kaşığı kadar zahter. Çörek otu yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar. Burada kuru maydanoz var. Birazcık da kimyon atacağım. Aynı şekilde 1 çay kaşığı kadar. Evet, şimdi bunların hepsini karıştırıyorum. Zaten peynir hafif tuzluydu. Ekstra tuz koymayı düşünmüyorum. Bu peyniri böyle şekillendirip bu kavanozun içine dizeceğim. İyice malzemeler karışsın istiyorum. Koku buradan çok güzel geliyor.
Küçük küçük toplar yapacağım. Bu küçük topları kavanozun içine koyacağım ve kavanozu zeytinyağıyla dolduracağım. Yaklaşık 6 ay bu kavanozun içinde bekleyebiliyor. İsterseniz açıp yiyebiliyorsunuz. Buzdolabında tüketebiliyorsunuz açarak. Buzdolabında saklıyorsunuz. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel parçacıklar oluştu. Ben şimdi bunları böyle top top yapıyorum. Evet, böyle son lokmayı da hazırlıyorum. Şimdi bunları kavanozlara yerleştiriyorum. Arzu ederseniz bu malzemelerin içine sarımsak da ekleyebilirsiniz. Ben sarımsağı zeytinyağının içine koyacağım. En son olarak öyle kavanozu kapatacağım. Hafif bir aroması peynire geçsin diye. Şimdi tabağımızı kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi sürk peyniri burada. Onun içine bu sarımsakları atıyorum ve zeytinyağı koyuyorum. Peynirin üstünü kapatacak şekilde olması gerekiyor. Ve kapağımı da kapadım. Bu şekilde. Ve karşınızda sürk peyniri. Hatay'dan harika gurme bir lezzet.
Evet, bu gördüğünüz çökelekten kalan peynir altı suyu. Böyle aynı çökeleği yaptığım tencereye boşaltıyorum. Yoğurt çorbası olacak ya da yayla çorbası farklı bir ismiyle. Böylece hem peynir yapıyorum hem çorba yapıyorum. Fazla da kap kirletmeden yapmış oluyorum.